LPG gaz ayarında özellikle buji tırnak aralığı da çok önemli arkadaşlar. Yazlığı kışlığı fark etmiyor. Hepsinde gayet standartlara uygun yapılması gerekiyor buji tırnak aralığının. Ben hemen size burada bir tane göstereceğim. Ben bir çıkarayım. Şimdi bu sıfır bir buji arkadaşlar. Buji tırnak aralığımızın fabrika standartları 65-70 arası falan. Biz 65 ayarlayacağız arkadaşlar. Sentili getiriyoruz. Şöyle 65'i gösteriyorum. 65'lik sentili getiriyoruz arkadaşlar. Buji tırnak aralığına tatlı sert girecek. Tatlı sert. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Bakın tatlı sert gayet böyle çekip bıraktığınızda tatlı sert hareket edecek. Tüm bujileri, 4 bujimizi de bu şekilde ayarlayacağız arkadaşlar. Eğer bol geliyorsa, fazlaysa çok hafif şu üstten tırnağa çok hafif bir şeyle, ne bileyim ahşap plastik çekiç olur. Çok fazla vurmadan hafifçe kapatarak vuruyoruz buraya ve buji tırnak ayarımızı ayarlıyoruz. Bu standartları ayarlamıştım ben zaten. Böyle çok tatlı sert hareket edecek şekilde olacak arkadaşlar. Ondan sonra 4 bujimizi de bu şekilde ayarlıyoruz. Bujilerimizi en fazla 20.000 kilometre kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer şehir içi kullanıyorsak 15.000 kilometre en fazla. 15.000 civarı. Tabi iyi buji. Şu andaki elimdeki buji gayet iyi bir buji. Markası da gayet iyi bir marka. Bunun kullanım ömrü normal şartlarda 25.000 kilometre falan. Ama ben 20.000 kilometrede değiştirilmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çünkü araçlar yağ yakıyor. Ne bileyim, çok sıcak hararetli çalışıyor. Bujilerin ömrü çok fazla gitmiyor. Çabuk kısaldığı için çabuk bitiyor arkadaşlar. Bunu da size ek bilgi olarak vermek istedim. Teşekkürler.